Evet, yılan inine girmiş derler ya. Gördüğünüz gibi buralarda da hayvanlar bulunmakta. Gördüğünüz gibi dağ keçilerinin, maymunların olduğu kısımlar. Evet, bak orada da maymun görüyor musun?
Gördüm.
Oo, yerden bak Şenur. Topladı bir şey.
Tam şu zirvede ben bir resim çekmek istiyorum. Şu ortada şu şeyi falan almak istiyorum.
Çekelim. Evet. Hı hı, çekelim.
Hı hı.
Şuraların evet görüntüsünü alayım. Bilgi sahibi olun en azından. Buralar yürüyüş yolları göründüğü gibi. <clears throat>
Sallanıyor biliyor musun?
Hı hı.
Burası mı dersin? Şu daha yukarısı var mı?
Bak bakalım var. Evet. Buradan da şimdi size Schönbrunn Sarayı'nın görüntüsünü net alıyorum. Viyana'nın görüntüsünü alıyorum. Burası da Schönbrunn Sarayı'nın oradaki hayvanat bahçesinin seyir terası.
Super schönes Selbst. Moment, bitte. Voll.